Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dinamik kadrolar oluşturulması talimatı sonrası teşkilat yönetiminde %65 değişiklik yapılan AK Parti'de genel merkez yönetiminde de en az %50 oranında değişikliğe gidileceği belirtiliyor. İstanbul'da ise bu oran %60'ın üzerine çıktı. Koronavirüs sebebiyle büyük kongre sürecinin kesintiye uğradığı AK Parti'de Şubat sonuna kadar bütün il kongrelerinin tamamlanması, 7 NCİ olağan büyük kongrenin ise Ramazan öncesinde, Nisan başında yapılması hedefleniyor. AK Parti kulisleri de bu takvime bağlı olarak yeniden hareketlendi. Kulislerde, AK Parti Genel Merkez Yönetiminin en az yarısının değişeceği, kabine değişikliğinin ise büyük kongre süreci ile eş zamanlı yapılabileceği konuşuluyor. AK Parti MYK'nın en az yarısının değişmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kongre sürecinin başında, dinamik, aktif ve motivasyonu yüksek kadrolar oluşturulması yönündeki talimatı doğrultusunda partideki değişim hamlesi ilçe teşkilatları ile başladı, il kongreleri ile devam etti. Bugüne kadar teşkilat yönetimlerindeki değişim oranı %65'e ulaşırken aynı stratejinin genel merkez yönetiminde de uygulanacağı belirtiliyor. AK Parti'yi 2023 seçimlerine taşıyacak kadronun büyük kongre ile belirleneceğine dikkat çeken parti kaynakları, partinin en yetkili organı olan MKYK'nın en az yarısının değişmesinin beklendiğini dile getiriyor. Kulislerde, uzun zamandır gündemden kalkan kabine değişikliğinin ise büyük kongre süreci ile eş zamanlı olabileceği değerlendirmesi yapılıyor. Gözler İstanbul'da. Öte yandan İstanbul teşkilatlarında büyük bir değişikliğe imza atan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İl Başkanı Bayram Şenocak ile yola devam edip etmeyeceği konusunda henüz bir değerlendirme yapmadığı, ancak kurmayları ile yaptığı bir toplantıda Şenocak'ın çalışmalarını beğendiğini söylediği öğrenildi. AK Parti'de İstanbul İl Kongresi'nin 26 Şubat'ta yapılması planlanırken bu şehirde 12 ilçe başkanı ile yola devam etme kararı alındı. 20 ilçe başkanının yerine ise yeni isimler atandı. Ankara İl Kongresi'nin İstanbul Kongresi'nden önce yapılacağı ve il kongrelerinin 26 Şubat'taki İstanbul Kongresi ise tamamlanacağı belirtiliyor. Büyük Kongre, Nisan başında Türkiye Gazetesi'nin haberine göre, Büyük Kongre'nin Ramazan ayı başlamadan hemen öncesinde 3 veya 4 Nisan'da yapılabileceği, hazırlanan yeni kongre takviminin MKYK'da yapılacak değerlendirmeden sonra netleşeceği ifade ediliyor. Parti kaynakları, koronavirüs salgınındaki gelişmelere bağlı olarak, takvimin yeniden değişikliğe uğrayabileceğini de dile getiriyor. Zamanında Haber Haber'in yeni adresi.